Ne demek bulamıyoruz lan? Ha? Ne demek bulamıyoruz lan? Ha? Ne demek bulamıyoruz lan? Var ya size yazıklar olsun. Size yazıklar olsun. Adam cenazeye kadar geldi cenazeye. Kendini yakmak pahasına gerçekleri söyleyecekti adam orada. Benim garantim ne Halit? He? Benim garantim ne? Erkan'ı bulamıyorsunuz. Ailesini bulamıyorsunuz. Lan konuşsana oğlum, benim garantim ne?
Her yerde arıyoruz hanım ağam. Sanki yer yarıldı, içine girdiler.
Her şey bitecekti o gece var ya. Hazer'in öldüğü gece her şey bitecekti. Ben niye size güvendim ya? Cihan Şadoğlu.
Baygın hanım ağam. Kızın sesini duyunca kurtarmaya geldi. Ben de vurdum kafasına.
Bu silahı iyi saklayın. Cihan'ın tek kurtuluşudur. Bulunursa Hazer'i onun vurmadığı anlaşılır. Lan oğlum tamam. Korkma bu kadar. Erkeksin. Bitti gitti.
O iyi biriydi. Yani bana yardım edeceğini söylemişti. Ölmesi gerekli miydi?
Bak. Sen bunu ailen için yaptın. Öyle değil. Ha? Kim her ne kadar iyi olursa olsun ailenin önüne geçemez, öyle değil. Sen Hazer'i ailen için sattın. Rahat ol. Sana çok para vereceğim, tamam?
İstemem. Kalın o para. Kardeşim nerede benim? Ailem nerede? He? Karım, çocuklarım. Neredeler?
Götürün bunu ailesine kavuşturun haydi. Lan! Allah Allah arkadaş.
Miran'ı bulacak. Ona diyecek ki ailemi koru, ben sana bütün gerçekleri diyeceğim diyecek. Biliyorum ben.
Hazar Erkan tuzağa çekti. Ona da ceza kesecekler. Kendi ele verir mi ki?
Oğlum, ben bu modelleri biliyorum. Söz konusu ailesi ise kendini yakar bunlar, kendini. Şimdi Miran Midyat'a dönene kadar Erkan'ın ailesini buldun buldun. Bulamadın sakın buraya dönme, lüzum yoktur. Sık kafana. Kaybol. Senin ne işin var dışarıda? Ben sana odandan çıkmayacaksın demedim.
Hiç. Anneme su götürecektim. Bir hava alayım dedim.
Ya gevşekliğe bak hele gevşekliğe. Annene he. Annenin ne işi var burada? Söyle defolsun gitsin. Katilin karısının benim evimde işi yoktur. Hele ki kardeş katilinin. Hoş. Siz bu işlere alışkınsınız ya.
Yok. Öyle değil Füsun Hanım. Benim babam amcamın canına asla kıymaz. Bunu bütün Midyat bilir. Kime sorsan herkes böyle söyler. Sonradan gelenler öyle demez.
Sen ne diyorsun be?
Diyorum ki benim anneme, annemin de bana ihtiyacı var.
Anneme gideceğim, babamı göreceğim. Bebeni kaybedecektin neredeyse. Bak kızım, akıllı ol akıllı. Gözüm üstünde usludur.
Neyse. Senin yine mühim işlerin vardır değil mi? Hayırlı geceler.
Ya sabır. Ya sabır.